Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Call of Duty Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Keyifler yerindedir umarım. Videoya başlamadan önce ufak bu buff ve nerflerle alakalı bir şey söylemek istiyorum. Bu sezon nerf alan silah yok arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bu sezon nerf alan bir silahımız yok. Bu sezon çoğu silah buff aldı ama bazı silahlar var ki aldığı bufflardan ötürü benim gözümde en güçlü olan silahlar bu 7 tanesi. Hazırsanız videonun 7. sırasından başlıyoruz. Odin. Odin genel itibarıyla baktığınızda biraz yavaş kalan bir silah olabilir sizin gözünüzde. Bunun sebebi ise az mühimmat ile düşmanına yüksek hasar verme prosedürüne dayanması. Bu sezon aldığı nerfler ile ADS yayılması ciddi oranda azaltılarak ve menzili de uzatılarak gayet güçlü ve tesirli bir silah olarak karşımıza çıkıyor. Benim tavsiyem bu silahı orta menzilde kullanmanız, orta ve uzakta olabildiğince dengeli bir şekilde kullanın. Yoksa yakın menzilde nişan alma süresinden ötürü birazcık sorun yaşayabilirsiniz. Bu yüzden benim tavsiyem uzak veya orta mesafede kullanmanız. Çünkü silahın işleyişi aynı EM2 gibi çalışıyor. Ama EM2'ye göre biraz daha hızlı nişan alıyor ve biraz daha hızlı ateş ediyor. Tek farkları bu. Benim tavsiyem Odin'i dediğim gibi orta menzilde daha iyi bir şekilde kullanmanız. Listenin 6. sırasında LK24 var. LK24 genel itibariyle bakıldığında gayet dengeli ve sekmesi neredeyse çok az olan bir taarruz tüfeği. Taktiksel anlamda üstün kurmakta size gerçekten yardımcı olan bir saldırı tüfeği olduğunun garantisini verebilirim. Ama M13, Kilo gibi hızlı atışlı tüfeklerin yanında biraz sönük kalıyordu hasar anlamı açısından. Bu sezon aldığı bufflar ile sekmesi azaltıldı ve hasarı da arttırıldı. LK24 size orta ve uzun menzilli çatışmalarda gayet de yüksek oranda verim sunmakta. Memnun kalmazsanız şarjörü çıkartıp dipçik yok aparatını takarak nişan sürenizi de arttırabilirsiniz. Listenin 5. sırasında yine bir taarruz tüfeğimiz olan ve her sezonda da olduğu gibi iki sezondur avantajlı halini koruyan Krieg 6. Krieg 6 gerekse atış hızı, gerekse nişan alma süresi, gerekse düşük sekmesiyle birlikte gayet de kullanışlı olan bir taarruz tüfeği olarak karşımıza çıkıyor. Yüksek orandaki mermi hızı ve hızlı nişan almasıyla beraber orta ve yakın menzilli çatışmalarda zorlu nokta ve hakimiyet maçlarında sizleri yarı yolda bırakmayacak olan bir silah. Hemen geç kalmadan bu silahı kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Listenin 4. sırasında bir SMG'miz var. Bu silahımız QQ9. QQ9 Bu sezon aldığı bufflarla beraber sekmesi azaltılarak ve atış hızı da iyileştirilerek CBR4, Makon, Switchblade ve Bizon'a kafa tutacak bir seviyeye ulaştı. Abi taktığınız aparatlara göre sekmesini cidden azaltmanız gerekiyor. Abi benim yaptığım dizilimi beğenmezseniz şarjörünüzü değiştirebilirsiniz. O da birazcık nişan alma sürenize etki eder ama ben nişan alma süresini etkilememesi için 10 milimetrelik şarjörü kullanıyorum, 30 atımlık. QQ9'un yakın mesafedeki hasarı ve atış hızının yüksek olması küçük haritalarda ve yakın menzilli çatışmalarda baskın gelerek düşmanlarınıza büyük oranda üstünlük kurabilirsiniz. Bu özelliklerinden ötürü QQ9 listenin 4. sırasına yerini alıyor. Listenin 3. sırasında bir SMG'miz daha var. Kendisi önceki sezonda da en iyi silahların arasında yer alıyordu. PP19 Bizon. Bizon düşük sekmesi, uzun menzili ve geniş şarjörü sayesinde orta, uzak, yakın fark etmeksizin bütün çatışma alanlarında size büyük oranda verim sağlayan bir hafif makineli silah olarak karşınıza çıkıyor. Resmen kendisi SMG'lerin arasında duran bir LMG gibi görünebilir başta, yani büyük şarjöründen ötürü. Büyük şarjörü sayesinde çatışmalarda mermi sıkıntısı da çekmezsiniz. Düşük sekmesi, ADS süresinin düşük olmasıyla beraber hedefi tam 12'den vurmanıza yardımcı olacaktır. İkinci sıramızda ise Switchblade var. Switchblade aldığı nerflerden ötürü birazcık kullanılmaz durumuna düşüp getirildiği dengelemelerle biraz yine hatırı sayılır bir kullanıma kavuşturulsa da bu sezon aldığı bufflarla beraber düşük ADS'ye yayılması, düşük ADS süresi ve uzun menziliyle beraber çatışmalarda mesafe derdine düşmeden rahatlıkla kullanabileceğiniz bir silah. Zira diğer silah, son zamanlarda gelen silahların biraz Iron Sight'ları kötü olsa da Switchblade'in Iron Sight'ı çok düz, yani bildiğiniz düz arkadaşlar. Öyle Krieg 6'daki gibi bir halka şeklinde bir demirle görüşünüz daralmıyor. Açıkçası bunu söylemeliyim. Yani ekstra bir nişangah falan da takmanıza gerek yok. Nişangah takmadan da kullanabildiğiniz için silahınızda bu aparatı taksam mı yoksa nişangah takmalı mıyım derdine de düşmüyorsunuz. Özetle Switchblade bu sezonun benim gözümde en iyi ikinci silah olarak listede ikinci sıraya oturuyor. Ve geldik listenin artık zirvesine. Listelerden asla eksik olmayan M13. M13 biliyorsunuz ki yani bulunmadığı sezon yok en iyi silah olarak. Gerekse yüksek atış hızı, gerekse Düşük sekmesi, gayet hatırı sayılır olan nişan alma süresiyle beraber M13 gayet kullanışlı bir taarruz tüfeği olarak karşımıza çıkıyor. Bu sezon ne buff'ı aldı derseniz mermilerinin ateşleme arasındaki hızı arttırıldı ve dolum süresi de düşürüldü. Bu yüzden çatışma esnasında mermi dolum hızınızı düşünmeden aynı zamanda yüksek atış hızıyla beraber düşmanlarınızı hızlıca haklamanızı sağlıyor. Bu yüzden M13 listemizin birinci sırasında yerini alıyor. Evet dostlar, bu sezonun da en iyi 7 silahı aynen bu şekildeydi. Sizlere göre bu listede olması gereken bir silah var mı? Veya bu listeye eklemek istediğiniz bir silah varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet dostlar, bugünkü de bu videomuzun sonuna geliyoruz. Umarım izlerken de keyif almışsınızdır. Bunun gibi daha fazla videodan haberdar olmak için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Algoritmaya destek olmak için yorum da yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Cephede görüşmek üzere. Hoşçakalın.